Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız, bugün P E S'te e, yapabildiğimiz kadar maç yapacağız. E, şuradan da önceki videomda grafikleri çok yüksek yaptığım için e, şey maçta çok donma olmuş. O yüzden yeniden eskisine çekiyorum. E, bugün yapabildiğimiz kadar maç atacağız. Ondan önce e, bakalım G P, D P'miz var mı diye. Şu oyuncuyu hala yükseltemedim. Çünkü D P'm yok. Etkinliklerden şimdi birazcık oynayıp D P veya G P kasmaya çalışacağız. Şimdi hemen şuradan etkinliklere gelelim. D P veren var mı? Var. Bakalım şimdi hemen. Ama otuz bin G P veriyor. Olsun, zaten ben de Mbappe için para G P kasıyorum. O yüzden sıkıntı yok. Hemen başlayalım. Arkadaşlar e, videolarıma baktığımda grafikler kötü durduğunu görüyorum. E, bu benimle alakalı bir sorun değil. Bu telefonla alakalı bir sorun. O yüzden kusura bakmayın. E, ilk yarı veya ikinci yarıyı full çekerim. Galiba ilk yarıyı bir video yapacağım. İkinci yarıyı bir video. Belli değil tam olarak. Şimdi başladık. Dakika bir gol bir olacak galiba. Evet. İlk golümüzü attık ee, ve D P verdi. İkinci yarıyı diğer videoda çekerim. Güçlendirme yaparız. Hmm, çok azıcık. Çünkü D P'miz yok. O yüzden şimdi şöyle devam edelim. Ee, Kakarare, Cecerare, Borel, Borel. Borel'den aldı Taçam'ın ama dışarı çıkıyor top. Basil, Kakarare aldı şimdi Taçamenia. Taçamenia'dan Nelson'a. Nelson'dan Depay'a müthiş bir pas. Depay. Depay. Açılacak sandım. Aşırtma vurayım dedim ama olmadı. Şuradan full ileri atalım. Ben onu hep ileri atıyorum çünkü defansa hiç gitmiyorum ve çok büyük bir hata. Kornere çıktı top. Kornere çıktı beleşe. Şimdi açıyoruz ortamızı. Açtık. Evet, top dışarı çıktı. Arkadaşlar video bitmesine az kaldı. Ee, o yüzden bir Arkadaşlar ortam uygun değil video çekmek için. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Ee, herkes bir taraflarda geziyor çünkü. Şuradan bir deneyelim ama defans oyuncusuyla denedik. O yüzden kaleyi bulmadı şu. Arkadaşlar beni seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben de dalga geçerler diye arkadaşlarımın hiçbirine söylemedim YouTube kanalımın olduğunu ama biraz video atayım, ondan sonra söyleyeceğim. Zaten günde üç video gelecek her zamanki gibi. Ee, bu ikinci videom bugünün. Dün akşam saat bir yirmide ve on dakikada iki video çektim. Yüklenmesi buldu yani. Ama e, devam etmeye çalışacağım bunu. Elimden geldikçe. Bir yere gitti. E, ikinci kanalım da var. E, Emir ile P E S. O şey az abone, üç abone falan ama o teyzemin telefonunda. Onda daha çok izlenmem vardı. Teyzemin telefonunda olduğu için şu an teyzem de yok burada. Ben kendi ev, evimdeyim. Yani o yüzden şu anlık böyle. Gidersem oraya bir gün yine video atmaya, atmaya çalışacağım. Bu arada gel, atak geliyor rakipten. Messi vuramadı kafayı. Kakarare ve gol dedik. Kötü bir gol ama ben ilk yarı iki gol daha atarım. Öyle düşünüyorum yani. Videolar uzun mu gelsin kısa mı yorumlara yazarsanız sevinirim. Az kişi izliyor ve hiç kimse yorum atmıyor. Niye bilmiyorum. Sanırım yani bilmiyorum. Ama yani çok emin değilim niye yorum atmadıklarına ama yani olsun. Çoğunuz videolarımın tamamını izlemiyor. O yüzden e, videolarımın tamamını izlerseniz sevinirim. Ne, iki mi yiyoruz yoksa? Hayır, aldık. Şimdi çok güzel ara pas. Montes, Montes, Montes ve gol. iki oldu. kırk üçüncü dakikadayız. Ee, bir, e, bir tane daha. Aslında ikinci yarıyı da çekip oyuncumun birazını yükseltebilirim. Evet ya, şöyle yapalım. İkinci yarıyı da çekelim. Ondan sonra oyuncularımı yükseltirim bittikten sonra. Bu arada aşırtma denedim ama olmadı. O şöyle. Bu arada çalım nasıl atılır e, bilmiyorsanız YouTube kanalımda var. Bakabilirsiniz.
Şimdi bir gol daha attık. İkinci yarıyı da çekeceğim. Oyuncularım yorulmuş mu bilmiyorum. Bakayım, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle takım. Yorulan çok yok. Ama stoperlerden veya şu dostumu değiştirebilirim. Şunu değiştirdim. İlerleyelim. Şimdi başlıyoruz. Ee, Luka. Luka'dan aldı Montes. Şimdi Depay'dan gelmedi Montes'e. Şimdi Montes'e gelmiyor yine. Didi. <laughs> Reklam vermeyelim. Adam ismi Didi'ydi. Şimdi Memphis Depay son anda dışarıya. Memphis Depay. Bu arada Ramazan'a, herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Oruç tutanlara kolaylık versin Allah. Ben yaşım küçük olduğu için tutmuyorum ama tutabilirim de. Bu arada galiba kırmızı kart gördük. Sarı görmüşüz. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Dediğim gibi bu video on dakikalık falan olacak. Yani ıı, bilmiyorum nasıl bir video olacağını. Maç atıyoruz. Genellikle maç atıyoruz. İstiyorsanız ben kasıp D P veya G P kasıp gelebilirim de karşınıza ama bunu beraber yapmamı istiyorum. O yüzden sizle beraber kasıyorum. Sizin içinizde hiç oynamıyorum. Oynarsam da video çekiyorum. Yani hiç şey yapmıyorum. Çekmemezlik. Şimdi devam ediyoruz. elli yedinci dakika. Hop aldık şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi Messi top. Messi, Messi. Bu adam neyin işi geçmiyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bu kanalda asla küfür olmayacak. Küfürsüz bir kanal olacak. Çünkü kanalımın kapatmalarından korkuyorum. Ayrıca yani çocuklar izlese, izliyorsa kötü örnek olmuş olurum. Yani bu kanalda küfür olmayacak. Şimdiden değil mi Messi kafa golü? Messi'den kafa golü. İnanılmaz. Messi. Çok güzel bir kafa golü atıyor Messi. Hmm. Luka. Luka'dan alamadık. Hala Luka'da top. Lionel Messi şimdi Dani Olmo. Dani Olmo. Dani Olmo'dan Memphis Depay'a. Gelmedi. Alamadık.
Junis Figo, Rice. Kendi adamına kaydı Rice. Çok saçma bir şey. Şimdi aldık topu ama faul. Evet arkadaşlar. Hmm. Video tam on dakikaya olmasını planlıyorum. Yani hatta on dakikaya değil, on bir on iki dakika falan olmasını planlıyorum. Ee, dediğim gibi videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız eğer. Şimdi şuradan bir aşırtma denesem üstüne gider. Ben aşırtma golü atmak çok istiyorum. Ama bazen atamıyorum. Bazen de atabiliyorum. Belli değil yani. Dani Olmo, Dani Olmo yine aynısını yaptı. Başla. Şimdi Rice. Rice'dan Brezilya. Ee, şimdi Messi, Messi, Messi. Memphis Depay. Depay'dan şimdi Dani Olmo, Dani Olmo açıyor ortasını. Joao Felix son anda dışarıya. Joao Felix. Arkadaşlar bu arada benim yetmiş e-futbol param var. Bir iki veya üç gün sonra yüz e-futbol param olacak. iki gün galiba. Ben Messi'nin olduğu şeyden açacağım. Çünkü benim Messi'mi ben oyuna en başta başladığımda bilmiyordum. E, eylemden yükseltildiğini. Şimdi normalde doksan altılık olan adam doksan üçlük oldu bende. Takımla beraber doksan altı oldu doksan dokuz olacağına. O yüzden ben Messi'nin olduğu paketlerden açacağım ki benim Messi'm düşük olduğu için. Ee, yani Messi çıkaracağım. Messi ve De Bruyne'nin olduğu paketten açacağım. Çıkartırsam Messi çok mutlu olurum. De Bruyne'ni de çıkartırsam çok mutlu olurum. Yani De Bruyne ile Messi fark etmez ama ben Messi'yi daha çok istiyorum. İkisi de çıkarsa mutlu olurum. Zaten Messi'm var ama ben bir tane daha Messi istiyorum. Şimdi bu arada Memphis Depay direkt patlıyor. Montes ve gol. altıncı veya yedinci golümüzü atmış bulunmaktayız. Ee, şimdi maçın bitmesine çok az kaldı. Bundan sonra bir tane D P vermişti. Onu yükselteceğim. Ondan sonra bakacağım ki G P'm kaç olmuş. Şimdi bitti maç. Toplam galibiyet elli olmuş bu arada. Ee, hedef tamamlamışız. İki tane. Şimdi hemen çıkıyoruz buradan.
Yükseltmelere geçiyoruz. dört bin D P'yi alalım. Ee, yirmi dört kaldı bu arada otuz bine. Şimdi şuradan görevlere gelelim. Burada biraz görevler yapmışız. İki tanesi buradan. Ve buradan on bin D P geliyor. on bin D P. Çok güzel bir D P sayısı geldi. Ve şuradan da D P geliyor. Toplam on dört bine. Bakalım şu oyuncumuzu maxlayabileceğiz mi? Bu arada Alexander Arnold'u da şey yapabilirim. Ee, bakalım bu tam yükselmiş mi? Kaç kalmış? Ona göre ondan birini yapacağım. otuz üç. Buna yaparım sonra. Bu da onun çok az kalmış. Bunun var birazcık daha. Bunu yapalım. Bir verdik. Bir daha daha verdik ve yirmi sekize çıktı anca. Olsun. Ee, Memphis Depay'ın yerine ilerleyen zamanlarda onu koyacağım için şimdilik onu yükseltiyorum. doksan üç olduğunda Memphis Depay'ın yerine koyacağım. Mesela şu an doksan iki. Ee, doksan üç olduğunda Memphis Depay'ın yerine gelecek. Daha şu an bakalım düşürtüyor mu takım ruhunu, kolektif gücü. Ona göre koyacağım. Düşürüyormuş. on ikiden on bire düşürüyor. Çok da düşürmüyor. Yedeklerde dursun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın sevdiyseniz. Hoşça kalın.